Şimdi sadece milletvekilleri değil, topçular popçular da konuşuluyor. En son bugün büyük kongrelerini tamamladı Sayın Cumhurbaşkanımız. AK Parti kongresini yaptı ve MKYK dediğimiz Merkez Karar Yürütme Kurulu'nun listesi açıklandı. Bir de öyle bir hava veriyorlar ki MKYK sanki çok sözleri geçiyor. Yani <laughs> MKYK'ya girince bir şey olacak. Ya bu ülkede vekilin lafı geçmiyor, bakanın lafı geçmiyor. Siyasi parti genel başkanları konuşuyor diye tutuklanıyor, adli kontrol uygulanıyor, başlarına gelmeyen kalmıyor. Neymiş? MKYK'ya girince Türkiye'nin kaderini etkileyecekler. Çok beklersiniz efendim, öyle bir şey olmayacak. Ama o MKYK'da gördük ki eski milli futbolcu, Alman milli futbolcu bu arada, Alman milli futbolcusu Mesut Özil yerli ve milli iktidar AK Parti'nin MKYK'sına girmiş. Şimdi şöyle bir toplumsal mutabakat oluşturuyorlar kendilerince, bize pazarlıyorlar. Bu oyuna gelmeyelim. İşte billboardlara reklam giriyorlar. 11 küsür milyon üyemiz var. İşte diğer siyasi parti vekilleri bize geçiyor. Diğer siyasi parti yöneticileri bize geçiyor. MKYK'mıza sanatçılar, sporcular, toplumun her kesiminden insanlar katılıyor. Yani biz AK Parti olarak çok güçlüyüz imajı vermeye çalışıyorlar. Aslında bu, hani bizde çok güzel bir söz var ya, yarası olan gocunur diye. Erimekte olan bir iktidar partisinin son çırpınışlarının olduğunun ispatı olarak görüyoruz. Ve AK Parti'ye şunu söyleyeyim. Değil Mesut Özil'i, bugün Ronaldo'yu, Messi'yi getir, daha iktidarda kalamaz. O iş geçti. Ama olaya şuradan bakmak durumundayız kıymetli arkadaşlar. Biraz da siyaset bilimini, toplum sosyolojisini, insan psikolojisini konuşacak olursak şöyle bir gerçeklikle de karşı karşıyayız. Bugün biliyorsunuz bir iktidar var, bir de muhalefet var ve ülke çok keskin bir çizgiyle ikiye ayrılmış vaziyette. Bunu hepimiz gözlemliyoruz. Bu keskin çizgide iktidar tarafı, yani bugün adlarını Cumhur İttifakı olarak koymuş kesim biliyor ve görüyoruz ki Bütünleşik bir yapı sergiliyor. Yani az önce söyledim ya, siyasilere yaptırımlar uygulanıyor, konuşanlar hemen susturuluyor, gazeteciler içeri tıkılıyor. Vatandaş sokakta iki kelam laf etse başına ne geleceğinin garantisi yok, tweet atmaktan korkuyor. <coughs> Eskiden tweet beğenmekten çekiniyorduk. Şimdi Elon Musk tweetlerin beğenilerini göstermiyor, kimin beğendiğini. Orada bir rahat etti millet. Hakikaten tweet beğenmekten bile korkar bir hale geliyoruz. Ama bu baskıcı ve zulüm, ben bunu zulüm olarak görüyorum. Zulüm düzenini meşrulaştırmak için iktidar kanadının şöyle bir politikası var. Az önce bahsettiğim şu kadar üyemiz var, vekiller bize geliyor, bütün toplum bizimle birlikte imajı, zannetmeyin ki sadece bize verilen bir imaj. Bu aynı zamanda uluslararası kamuoyuna verilen bir mesaj. Yani ben şunları şunları yapıyorum ama size bu garip gelebilir. Garip gelmesin çünkü bütün bir millet benim arkamda imajı sergilemeye çalışıyorlar. Bu siyasi bir strateji. Bu kartı gördük. Bunu meşrulaştırabilmek için de ellerinde ne olması lazım? Biz %50'yiz diyebilmeleri gerekiyor. Ve bu %50 sopasıyla bizim üzerimize saldırıyorlar. Bütün bir muhalefetin üzerine gidiyorlar. Şimdi bu %50 sopasını onların elinden alabilecek veya ona denk bir sopa gösterebilecek tek şey nedir? Sen %50'sin ama senin karşın da %50 diyebilmektir. Bugün iktidar şöyle davranıyor. Ben %50'yim, sen 3'sün, sen 5'sin, sen 7'sin, sen 10'sun, sen 25'sin. Yani parça parça bir yapıdasın. Dolayısıyla hiçbirinizin %50 kadar geçerliliği yok imajı veriyorlar. O halde bize düşen, bizim de oturup sen %50'ysen biz de kalan %50'yiz diyebilmekten geçiyor. Şu klasik cümleyi kullanmayacağım. Görüşlerimiz farklı olsa da cümlesini kullanmayacağım. Bizim hangi görüşümüz farklı? Bunu masaya yatıralım. Hangi görüşümüz farklı? Hepimiz Atatürkçü müyüz? Evet. Hepimiz laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti hukuk devletinin savunucuları mıyız? Evet. Hepimiz bu ülkenin hortumlanmasına karşı mıyız? Hepimiz yoksulun yanında mıyız? Hepimiz Türk milletinin kardeşliğini savunuyor muyuz?
Peki o zaman neyimiz farklı olabilir? Neyimiz farklı olabilir? Her şeyimiz aynı değil mi? Eğer bugün birimiz diyorsa ki bizim görüşlerimiz farklı, bu zeminde tartışalım görüşlerimizi. Atatürk'te tartışalım, Cumhuriyet'te tartışalım, hukukta da tartışalım, demokraside tartışalım. Bir farkımız varsa buradan fark oluşsun, milletimiz de sen Atatürkçü değilsin diyebilsin oraya. Sen demokratik değilsin diyebilsin oraya. Aksi halde görüşlerimizin farklılıklarını konuşmamızın da lüzumu yok. Ben bu güzel kalabalığın önünde bütün Türkiye siyasetine şu mesajı veriyor ve şöyle sesleniyorum. Ben Huseyin Baş, Bağımsız Türkiye Partisi'nin bütün organlarından yetkisini almış, onlar adına demokrasiyle birlikte konuşan genç kardeşiniz. Diyorum ki ben bu düzenin değişmesi, demokratikleşmesi, Atatürkçüleşmesi için her şeye, her türlü zeminde uyum sağlayacağıma söz veriyorum. Bunu kendi adıma söz veriyorum. Buradan sakın şöyle bir anlam çıkmasın. Ya işte bir yerlerle bir şeyler yapmak istiyor. Hayır, ben haklı mücadelemizi tek başına kalsak da yapmaya kararlı olan bir siyasi oluşumun içerisinde olduğunu bilen biriyim. Her birimiz bu düşüncedeyiz. Ama dediğim gibi karşımızda kendini bloklaştırmış ve o bloklaşmayla birlikte kendisine meşruiyet alanı tayin etmiş bir yapı var. Bu yapı hukuk tanımıyor. Bu yapı demokrasi tanımıyor. Kalkmışlar, bir ellerine devletin bayrağını almışlar, diğer ellerine devletin silahını almışlar adeta, bize doğrultmuşlar. Bir şey desen devlete laf etmiş oluyorsun. Bir şey demesen o silahla seni vurmuş oluyor. E ben nasıl mücadele edeceğim? Hangi zeminde tartışacağız? Bakın dün, önceki gün Sayın Ümit Özdağ'ı ziyaret ettim. Kendisiyle güzel bir sohbetimiz oldu. Zaten sık sık görüşürüz. Görüşlerimiz tam anlamıyla uyuşmasa da, niye uyuşmayacaksa, Hakikaten çok güzel bilgi alışverişinde bulunduk, sohbet ettik. Morali çok yerinde. Hakikaten ben böyle bir duygusal modda girdim. Neden duygusal bir modda girdim? Ya insanın da ağrına gidiyor. 12 yaşında bir evladınız, 90 yaşında bir anneniz var. Ve size gerçekten haksızca bu muamele yapılıyor. Onların duygusuyla içeri girdim ve gerçekten bir hani siyasetin dışında duygusal bir doluluk da içerisinde sohbet etmeye başladık. Ama çıkarken moralim o kadar iyiydi ki dedim ya Hüseyin sen boşuna üzülüyorsun. Hoca burada gayet iyi. Bunu derken onu güzellemek, o ortamı